Merhaba gençler, ben Mustafa hocanız. Muhteşem bir konuyla karşı karşıyayız. Cebirsel ifadeler yapacağız. Yepyeni bir konuya geçiyoruz arkadaşlar. Özellikle lise hayatımızda sekizinci sınıfta arkadaşlar L G S sürecinde çok işimize yarayacak bu konu ki bence birinci dönemin yazılısında da gelecek karşınıza arkadaşlar. Bir tane ya da böyle iki tane de soru gelebilir. Ama hani bir soru iki soru deyip geçme. Önemli mi? Önemli. Ve işin iyi tarafı ne? Rasyonel sayılar kadar zor değil arkadaşlar. Burasının yapılabilirliği daha yüksek, daha rahat yapılabiliyor. O yüzden buraya dikkat edelim. Hadi gelin başlayalım arkadaşlar. İlk kısmımızda temel bilgiler diyoruz. Ben hemen şöyle yukarıya bir tane cebirsel ifade yapıştıracağım ki bence sen de bu cebirsel ifadeyi yapıştır. Onun üzerinde hareket et. Mesela üç x eksi dört y artı beş olsun benim cebirsel ifadem. Şimdi bunun üzerinden hareket edeceğim. Ne diyor bize temel bilgiler? Arkadaşlar gösterimler içerisindeki her harfe ne denir arkadaşlar? Değişken denir. Hani bazen bilinmeyen de diyorsunuz ama terimi, terimin ismi değişkendir arkadaşlar. Tam olarak karşılığı budur. Değişkendir. Yani ben x'e farklı değerler verirsem, mesela şu x'i görüyorsun, bu bir değişkendir. Y bir değişkendir arkadaşlar. Burada değişken var mı? Burada değişken yoktur. Niye x, y gibi harfler değişkendir? Yani ben bu harflerin yerine başka başka sayılar verebilirim. E başka sayılar verdikçe sonuç değişecektir. Yani x değiştikçe sonuç değişecektir. Harf değiştikçe sonuç değişecektir. Bunların ismi değişkendir. Bundan sonra sana değişken dediğimde x, y, a, b gibi harfleri düşüneceksin, sembolleri düşüneceksin sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. En az bir değişken veya işlem içeren sevgili arkadaşlar. Şöyle bakın, en az bir değişken ya işlem içeren ifadelere ne denir arkadaşlar? Cebirsel ifade denir ki bizim konumuzun ismi zaten cebirsel ifadedir sevgili arkadaşlar. Neymiş? En az bir değişken içerecekmiş cebirsel ifadeler. Bir cebirsel ifadedeki bak mesela şurayı gördün. Buranın tamamına ben artık ne diyebilirim arkadaşlar? Cebirsel ifade diyebilirim. Bir cebirsel ifadede artı veya eksi işaretleriyle ayrılan her bir kısma terim denir diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle rengimi değiştirdim. Buraya terimi yapıştırdım. Niye terim diyoruz? Nereye terim diyoruz? Dikkat edin arkadaşlar. Mesela bakın şu üç x. Bu bir terimdir. Yani başındaki sayıyla değişken yapışmıştır. Artık birleşmiştir. Bir terim olarak karşımıza gelmiştir. O zaman benim terimlerim üç x'tir. Bunun yanında dört y'dir deme, hata yaparsın. İşaretiyle birlikte alırsın. Eksi dört y'dir terimin arkadaşım. İşaretiyle alırsın. Bak mesela bu nedir? Artı beştir. E hocam baştaki üç x'i işaretsiz aldınız. İşareti yoktu. İşareti yoksa artı üç x'tir arkadaşım o. Onu bil. Yani terimler işaretleriyle alınır. Arkadaşlar mesela ben burada terim dört y'dir dersem hata yaparım. Niye? Çünkü eksi dört ve y birleşiktir. Aradaki işlemlerle birlikte bir haldedir sevgili arkadaşlar. Terimi anladık. Bakın bu kaç terimli bir ifade?
üç terimli bir ifade. Bismillahirrahmanirrahim. üç terimliler diyeceğiz arkadaşlar. üç terimli bir ifade arkadaşlar bu. Her terimin önündeki çarpana bu sayı değerini arkadaşlar ne denir? Bunu biliyorsunuzdur. Belki daha önce de duymuşsunuzdur. Katsayı denir arkadaşlar. Yani baştaki sayıdır. Mesela terimim ne benim? Artı üç x. Baştaki artı üç var ya. İşte o, o artı üç neymiş arkadaşlar? Katsayıymış. Yine bak eksi dört y'yi görüyorsun. Terimim bu. Baştaki eksi dördü gördün. Eksi dört yine nedir? Katsayıdır. Artı beşi gördün arkadaşlar. Bu sabit terimdir. Birazdan söyleyeceğiz bunun sabit terim olduğunu. Sayı varsa yanında değişken yoksa bu da katsayıdır arkadaşlar. Artı beş de yine katsayıdır diyoruz. Değişken olmayan terime de en son olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Sabit terim diyeceğiz. İşte buradaki beş nedir? Sabit terimdir. Bak tekrar ediyorum. beş sabit terim. Niye? Yanında değişken yok. Yani harf yok arkadaşlar. Sadece sayı varsa o nedir? Sabit terimdir. Yine arkadaşlar bakın geriye dönüyorum. Katsayılar, katsayılar da işte bunlardır. Katsayıları işaretleriyle birlikte alıyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Bir de sevgili arkadaşlar şuna dikkat edin. Her terim arkadaşlar artı eksiyle ayrılmıştır. Külli alıyoruz ve burada arkadaşlar bütün halinde alıyoruz ve burada işaretleri de alıyoruz. İşaretlere lütfen dikkat edin. Yani üç x bir terimdir. Eksi dört y bir terimdir. Artı beş bir terimdir. İşte bunlar birer terimdir diyorum arkadaşlar. Hiç hız kesmeden hemen örneğe geçelim ki sıcağı sıcağına bu işi bitirelim arkadaşlar. Hemen elimizdeki örneği görüyoruz. Bak ne demiş örnekte? Aşağıdaki boşluklara uygun şekilde doldurun demiş arkadaşlar. Bakalım bakalım bir cebirsel ifade vermiş bize. E hocam burada bir x üzeri iki var. Arkadaşlar x karedir bunun ismi. X üzeri iki olarak da okuyabilirsin. X'ten farklıdır. Aynı değişkendir. İkisinde de x vardır ama bunlar benzer değildir. Birazdan benzer terimleri tanımlayacağız arkadaşlar. Toplama çıkarmada özellikle çok işimize yarayacak. Bunlar benzemeyen terimler ama benzer gibi görünen terimler. Ne gibi? Ya değişkenler aynı. İkisinde de x var ama farklıdır bunlar. Unutmayın arkadaşlar bu ifadeyi. Hemen şöyle geldiğimizde bakın. Değişkenler demiş. Burada da x var, burada da x var. X'imiz değişkendir arkadaşlar. Y var burada, y'miz değişkendir. Başka harf var mı? Yok. İşte harflere biz değişken diyoruz arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Terimler nelerdir? Aralarında artı ve eksi olan ifadelerdir ki artı ve eksiyi o terime dahil ederiz. Mesela iki x kare bir terimdir. Yine arkadaşlar artı üç x, ister işareti yaz ister yazma. Artıyı yazsan da olur, yazmasan da olur. Eksi on iki y, eksi on iki y, bak görüyorsun şurayı. Yine artı on üç bir terimdir. Bunların hepsi birer terimdir. Aralarında artı eksi işaretleri varsa bunlar terimdir diyoruz sevgili arkadaşım. Yine katsayıları sormuş. E, dünyanın en basit sorusu sevgili arkadaşım bu ya. Matematik bu ya. Dünyanın en kolay dersi ya. Değil mi? Dünyanın en kolay dersi. Evet arkadaşlar.
Katsayılara bakıyorum. Bak burada bir iki var, gördün. Aslında terimlerin başındaki sayılardır arkadaşlar. Bak burada mesela ne var? Artı üç var. Diğer katsayım artı üçtür. Mesela burada eksi on iki var. Eksi on ikidir. Diğer katsayım da artı on üçtür. Yine katsayıları da arkadaşlar ne yapıyoruz? İşaretleriyle birlikte alıyoruz. Aman dikkat. Sabit terim ne? Sabit terim burada artı on üç var. Artı on üçtür. Bak artı on üç hem sabit terimdir hem de bir katsayıdır arkadaşlar. Her bilinmeyenin değişkenin yanındaki başındaki sayıya biz ne diyeceğiz? Katsayı diyeceğiz ama sabit terimde katsayı olduğunu unutmayacağız. Burada önemli bir ayrıntı var arkadaşım. Hemen şöyle bir ünlem koyuyorum. Bu kadar iğrenç bir ünlem konulamazdı. Arkadaşlar mesela karşıma geldi. X artı Y artı üç dedi. Hocam dedi bunların katsayıları neler dedi. Terimler çok kolay. X artı Y artı üç. Bunlar benim için terim. Peki katsayılar ne? Hocam bu X'in başında ne var? Hiçbir şey yok. Katsayısı yok mu? Var aslında. Var. Önünde gizli bir bir var. Bunun katsayısı nedir arkadaşlar? birdir. Bakın y'nin katsayısı ne diyorduk bu bire? Derin devlet gibi her yerde vardı gizli gizli değil mi arkadaşlar? Katsayısı bir, katsayısı bir, katsayıların bir olduğunu gördük. Eğer arkadaşlar bir değişkenin başında sayı yoksa katsayı daima nedir? birdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sıra sende kral. Hadi gel başlayalım bakalım. Önce kendin yap, sonra beni izle arkadaşım. Bak bakalım yapabilmiş misin? Kolay bir kısım arkadaşlar. Cebirsel ifade zaten çok zorlayıcı değil ama bugün sıkı tutarsan, bugün tam tamına hepsini böyle eksiksiz halledersen L G S senesine geldiğinde de böyle of kusursuz bir şekilde bitirmiş olursun arkadaşım. Cebirsel ifadesi, ifademizi bize vermiş arkadaşlar. Demiş ki güzel kardeşim eksi on iki x artı xy eksi y eksi iki demiş arkadaşlar. Değişkenler nedir? Gördüğüm harfler bir x var, bir de y var. O zaman benim değişkenlerim nelerdir? X ve y'dir. Bak bu haliyle tam bir yazılı sorusu aslında bu değil mi? At bunu yazılıya. Her yere de ikişer puan döşe. Bak ne güzel hop cepte bir on puanın var diyebilirsin. X, Y değişkenlerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar terimler neler? Terimler aralarında artı ve eksi bulunan ifadelerde şurayı gördün. Eksi on iki x artı xy eksi y eksi iki. Arkadaşlar ileride işlemlerini görünce bunlara şunu yapacağız. Hani eğer toplanabilenler, çarpılabilenler, çıkartılabilenler, yani işleme tabi tutulabilenler varsa önce işlemleri bir bütüne ayrıştıracağız. Ondan sonra terim sayısını belirleyeceğiz. Ama burada zaten bunların hiçbiri benzemiyor. Yani hocam bir x var, bir y var, bir de xy var. Bu xy ne ayak? Arkadaşlar x ve y'den farklı bir terimdir. Hani x başkadır, y başkadır. İkisinin çarpımı bambaşka bir sonuç çıkacaktır. Ama değişken olarak baktığımızda harf hangi harfler var? X var, Y var. O zaman değişkenler yani harfler nelerdir? X, Y'lerdir diyeceğiz. O yüzden arkadaşlar burada herhangi bir toplama mutlama işlemine girmeye gerek yok. O yüzden burada direkt terimleri belirleyebilirsiniz. Her biri ayrı ayrı bir terimdir. Eksi on iki x işaretiyle al.
Artı xy işaretiyle al. Artı yazmasan da olur. Zaten artı olduğu anlaşılır. Eksi y sıradaki ve en son eksi iki var. İşte bunlar benim terimlerim. Her terimin başındaki sayı neydi? Katsayıydı. Şimdi birinci terime bak. Eksi on iki var başında. Eksi on iki. İkinci terime bak. E hocam önünde bir sayı yazmıyor. Yazıyor arkadaşım bak. Gizli bir bir var. O zaman bunun katsayısı artı bir. Bunun önünde ya sayı yok. Önünde gizli bir bir var. O zaman eksi bir diyorum. Unutma, y'nin işareti eksi olduğu için önündeki gizli bir eksi bir olarak isimlendirilecektir. Eksi iki zaten başlı başına bir sayı. Bunun katsayısı neymiş? Eksi ikiymiş. Şimdi sabit terimi sormuş son olarak bize. Arkadaşlar sabit terim sondaki sayıydı. Hani değişkeni olmayan sayı değil mi? O zaman buradaki sabit sayı ne olacaktır? Eksi iki olacaktır. İşte tablomuz bu şekilde doldu. Yazılı da gelse. <coughs> Ay Allah, Allah'ım. Yaşlılık, hastalık. Evet arkadaşlar yazılı da gelse bu şekilde tabloyu doldursan işte tam puan cebinde olur bu soruda. O yüzden lütfen katsayı ne, terim ne, sabit terim ne, hepsini teker teker tekrar edin ve tam olarak öğrenin. Unutmayın, L G S sürecinde de işinize yarayacak diyorum ve hadi gelin biraz da toplama çıkarması nasıl oluyor onlar üzerinde duralım. Ve cebirsel ifadelerde toplama çıkarma diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Değişkenleri tıpatıp aynı olan terimlere dediğimizde bakın hemen böyle dolduralım şuraları. Ne demiş? Değişkenleri tıpatıp aynı olan terimlere benzer terimler denir arkadaşlar. Benzer terim kavramı çok çok önemli. Çünkü benzer terimleri toplayıp çıkartacağız. Mesela kardeşim iki x ile, mesela şuraya yazıyorum, iki x ile beş x benzerdir. Niye? Bak değişkenler yani harfler tıpatıp aynıdır. Yalnız iki x kare ile üç x benzer değildir. Değişkenler aynıdır ama biri x karedir, x üzeri ikidir, diğeri x'tir. Bu benzer terim değildir arkadaşlar. Unutmayın, benzer terimlerde değişkenler tıpatıp aynı olacak. Mesela beş y ile üç y benzer mi bunlar? Benzer iki terim, tıpatıp değişkenleri aynı olan terimlerdir. Ama bak mesela üç x ile beş y arkadaşlar benzer değildir. Bunu da ayırt edelim arkadaşlar. Harfler farklı olmayacak. Harfler aynı olsa da tıpatıp aynı olacak ki benzer terimler olsunlar. Nerede işime yarayacak bu benzer terimler? Gel bak ne demiş. Cebirsel ifadeler arasında toplama işlemi yapılırken benzer terimlerin katsayıları, bakın benzer terimlerin katsayıları toplanıp çıkartılır. Sabit terimlerin de toplamı arkadaşlar toplam olarak yazılır. Ne demek bu? Hemen şöyle yazıyorum. Sabit terimlerin katsayıları toplanır arkadaşlar. Sabit terimlerin toplamı da toplanarak sabit terim. Şöyle toplamı da toplanarak ya da toplamı da sabit terim olarak yazılır. Ay bu sözel ifadeleri hiç sevmiyorum. Gel şöyle cebirsel olarak görelim. Ya diyor ki kardeşim diyor.
Yani sen diyor iki x ile üç x'i toplayabilirsin diyor. Benzer terim mi? Benzer terim. Toplarken diyor iki ile üçü topladın diyor, ne yapar? beş yapar. beş x yapacaktır. Yani bunların başındaki katsayıları toplarsın. X'i de aynen yanına yazarsın. Hani şey gibi düşün. iki tane elmayla üç tane elmayı toplarsan beş tane elma yapar mı? İşte o değişkenler aslında o elmalardır arkadaşlar. O birimlerdir. Onları yazabilirsiniz. Yazın hatta. Yazabilirsiniz değil. Yazmalıyız arkadaşlar. beş e yapacaktır. Mesela yedi x artı üç x diyelim. Topladım. Ha, x'ler tıpatıp aynı. yedi ile üçü topladım. on x olacaktır diyorum. Peki parantezliyse ne yapıyoruz toplamada? E arkadaşlar cebirselleri yani benzer terimleri kendi arasında topluyoruz. Katsayılarını toplayarak hareket ediyoruz. E bir de bizim sabitlerimiz var. Sabitleri de kendi arasında topluyoruz. Ne gibi? Bak şimdi iki x var burada. Burada da x var. X'in önünde gizli bir ne var? bir var değil mi arkadaşlar? Şöyle içeride aslında bu bir. Şöyle düzeltmek istiyorum arkadaşlar orayı. Sonra yanılgılar oluyor. İçeriye değil dışarıya yazıyorsunuz. Şurada gizli bir bir var arkadaşlar. Gördünüz değil mi burayı? Bakın iki x ile bir x'i toplarsam ne yapar? üç x yapar. iki x, bir x daha üç yapar. Bravo. Çok zekice bir hareketti. Arkadaşlar eksi üçü burada gördük. Bir de burada artı dördümüz var. Eksi üç artı dört, ya bu artı kimindi, şunundu, bunun da açtı tam sayılarda toplamayı izle güzel kardeşim o zaman. Bu artı dördün artısıdır. İşlemde artıdır. A, eksi üç artı dört ne yapacaktır? dörtten üç çıkarsa artı bir yapacaktır. Demek ki burası üç x artı birmiş. Yani x'li ifadeleri kendi arasında toplayacağız. Sabitleri kendi arasında toplayacağız. Bir cacık yok sevgili arkadaşım toplama işleminde. Peki hocam bir tane daha örnek verir misiniz diyebilirsin. Sesini duyuyor gibiyim. Hemen şöyle ben şu sağ tarafımı bir temizliyorum sevgili arkadaşım ve hemen sana bir örnek yazıyorum. üç x artı beş artı iki x artı bir. Bak değişkenler şu x'ler değil mi? Benzer terimi bunlar. Benzer terimler. O zaman katsayılarını toplarım. üç, iki daha beş x yapacaktır. Artı. Arkadaşlar burada bir beş var. Burada da bir var. beş bir daha ne yaptı? altı yaptı. beş x artı altı yaptı sevgili arkadaşlar. Aha da istediğim yerde buraydı sevgili arkadaşlar. beş x artı altıya eşitmiş. Yine bak tekrar bir tane daha örnek yapalım. iki x eksi üç artı eksi artı diyelim yine artı iki x eksi dört diyelim. Arkadaşlar bakın iki x artı iki x ne yapar? dört x yapar. Eksi üç eksi dört daha işaretler aynı toplarsam eksi yedi yapacaktır. Aynı işaretler toplanırken toplanıp aynı işaret aynen yazılırdı. İşte bu toplaması. Bilinmeyenler yani değişkenler bir araya getirilip toplanır. Sabit sayılar bir araya getirilip toplanır ve sonuca ulaşılır. Bu kadar basit sevgili arkadaşım. Hadi gel.
Şöyle bir de çıkarmayı yapalım. Bak çıkarmada ekranımı temizliyorum. Notunu al sen. Ekranı temizledim. Çıkarmada birazcık daha farklı bir işlem yapıyoruz. Gençler parantezle çıkartıyoruz. Bir kere çıkartma işlemi yapılacaksa iki cebirsel ifadeye de parantez koyun. Çünkü çıkarmayı yaymamız, dağıtmamız gerekecek arkadaşlar. Ne gibi? Bak şimdi dört x eksi bir yazdım, dört x eksi biri aynen. Şimdi çıkarma işlemi. Biz ne yapıyorduk tam sayılarda çıkarma yaparken? Arkadaşlar dışarıdaki eksiği yani şurayı artı yapıyorduk. Artı diyorduk. İçeridekilerin de işaretlerini değiştiriyorduk. Bak burası artı olacak, burası eksi olacak. Hani ortası eksi, eksiyken artı yaptım ya ben. O zaman içeridekiler eksi ise artı, artıysa da eksi olacaktır. İşaret değiştirecektir. Yani burası bakın eksi üç x'ti, artı üç x oldu. Artı dörtlü eksi dört oldu. Artık toplayabilirim arkadaşlar. Bakın dört x ile üç x'i toplarsam ne yapar? yedi x yapar. Eksi bir ile eksi dördü toplarsam ne yapar? Eksi beş yapar. Aha da cevabım yedi x eksi beş oldu. Bir tane daha örnek yapıyorum. iki x artı beş eksi üç x eksi dört. Arkadaşlar hemen bak şu işlemi düzeltiyorum. Ne yapacağım? iki x artı beş diyeceğim. Ortadaki çıkarmayı toplamaya dönüştüreceğim. Artı. Şuradaki artı üç x'ti. Eksi üç x oldu. Eksi dörtlü artı dört oldu. Seyret şimdi. Bir iki x var elimde. Bir de eksi üç x var. Bunları topluyorum. ikiden üç çıkarsa eksi bir x. biri yazmama gerek yok. iki eksi üç eksi bir yapar. Eksi x. beş var burada. dört var burada. beş dört daha ne yaptı? dokuz yaptı. Aha da eksi x artı dokuz cevabım yapacaktır. Toplamada bodoslama topla. Aynı değişkenleri topla. Sabitleri topla. Çıkarmada da genç arkadaşım eksi yaptıysan bir sonraki işlemi artıysa eksiye, eksiyse artıya dönüştür. Yani aradaki eksiyi artı yaptıysan içeridekilerin de işaretlerini değiştir. Birazdan sıra sende bölümde anlatacağım ama modellemeye de bir bakalım. Nasıl modelleyeceğiz arkadaşlar bunları? Hadi şöyle ekranı siliyorum. Bir de şu işlemleri modelliyorum. Şu işlemi modelleyeceğim ben arkadaşlar. Elimde iki tane x var. Bak x'ler bunlarmış. O zaman iki tane ne ekleyeceğim? X ekleyeceğim. Yanında üç tane eksi bir var. üç tane ne ekleyeceğim? Eksi bir ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra bakın bir tane x var. Bir tane x'imi ekledim. Topluyorum sonuçta bunları. Bir de elimde dört tane artı bir var. dört tane artı biri ne yapıyorum arkadaşlar? Ekliyorum. İşte budur bak. X eksi bir artı bir eksi x. Şu eksi bir, şu da artı bir görüyorsun. Şimdi bunları topla. bir x, iki x, üç x. üç x oldu mu arkadaşlar? Bakın bir artı bir ile bir eksi bir, bir artı bir ile bir eksi bir, bir artı bir ile bir eksi bir birbirini yok eder. Ne kalır? bir kalır. üç x artı bir olur. Gerçekten de ben bunun sonucunu üç x artı bir bulmuş muydum?
Bulmuştum arkadaşlar. Bakın çıkarmasını nasıl yapacağız? Şu eksiği önce bir toplamaya dönüştürelim. dört x eksi bir artı şurası eksi üç x'te artı üç x oldu. Artı dört ile eksi dört oldu. Şimdi modelleyelim arkadaşlar. Şöyle kırmızıyla modelleyeceğim. Elimde dört tane x var. Hemen dört tane x yerleştiriyorum üşenmeden. Bütün ameleliği üstüme alarak yapıyorum arkadaşlar. Bir tane eksi birim var. Eksi bir ekliyorum bir tane. Keşke boyayabilsem ama resmim çok kötü arkadaşlar. Şimdi artı artı üç x toplamaya dönüştürdükten sonra modelle üç tane de artı x ekliyorum sevgili arkadaşım. Aha da artı x artı x artı x ekledim. Yine şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eksi dördümüz var. dört tane de eksi birimiz var sevgili arkadaşlar. E buyurun ne oldu? bir x, iki x, üç x, dört x, beş x, altı x, yedi x, sekiz x oldu mu? Hayır, sekiz x olmaması lazım. Gaza gelmişiz gençler. Şurada bakın. Burada üç x vardı. Ben dört tane x yazmışım. Şunu siliyoruz arkadaşlar. Hemen silelim onu. Görmediniz, duymadınız. Böyle bir şey yok. Ne oldu şimdi? Gençler bakın. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane x var. yedi x. Eksi bir var. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bunların hepsi eksi olduğu için eksi beş var. Gerçekten de biz bunun sonucunu yedi x eksi beş bulmuş muyduk? Bulmuştuk arkadaşlar. Cevabımız neymiş? yedi x eksi beşmiş. Ha, modelleme çok sorgulanıyor mu burada? Hmm, bu sene pek değil ama seneye çarpma işleminde bilhassa arkadaşlar. Gelecek sene iki cebirsel ifadeyi çarptığımızda çok sorgulanacak. Önemli mi? Bence çok önemli arkadaşlar. Ama yazılıda çok gelmeyecektir. Toplama çıkarmayı yap bizim için kafi. Çarpma işlemi arkadaşlar. Çarpma işleminde ne yapacağız? Aslında şöyle bir hemen zihnimizi bir yoralım arkadaşlar. Neler yapabiliriz? Yani ne kadar farklı bir şey gelebilir karşımıza ki? Mesela iki ile beş x'i çarpacağım. Bir sayıyla bir cebirsel ifadeyi çarpıyorsanız katsayıları çarparsınız. iki kere beş ne yaptı? on yaptı. Aha da bu on x'tir dersiniz. Biter arkadaşlar. Bu kadar basit. Ne yapıyormuşuz? Eğer bir tam sayıyla bir cebirsel ifadeyi çarpıyorsak burada şunu yapacağız. Ha, x'ini çarpıyorsam katsayıları, yani sayıları çarp, yana yaz, değişkeni de aynen yaz şeklinde çalışma yapıyoruz. Bu kadar basit. E, iki ile de iki ile çarpıyorsunuz. Zaten normal çarpma işlemi, bu da dört. E, hadi gel şunu bir genelleyelim. Eğer iki ile beş x artı ikiyi çarpacaksanız ikiyi dağıtırsınız. iki kere beş x ne yapar? iki kere beş on, on x yapar. Artı iki kere iki ne yapacaktır? dört yapacaktır. Buyurun on x artı dört çıktı. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Yani iki ile beş x'i çarparken x'i aynen tutuyorsunuz. Sayıları çarpıyorsunuz önde. Mesela eksi iki ile ben beş x artı biri çarpsaydım. Eksi iki ile beşi çarparsam eksi on ama bunlarda x var. Eksi iki ile artı biri çarparsam arkadaşlar eksi iki, ister direkt eksi iki yaz ya da istersen artı eksi iki yaz, sana kalmış artık. Tamam mı? Bu kadar basit. Hadi gelin bir de şu sol taraftaki işlemleri yapalım bakalım ne kadar kolay olduğunu görelim arkadaşlar. ikiyi dağıtacağım bak sevgili arkadaşım. iki kere dört sekiz ama yanında x var. Artı iki ile üçü çarparsam altı yapar. İşte bu kadar. sekiz x artı altı. Bak yine eksi üç ile eksi ikiyi çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı altı ama yanlarında ne var? X var. Artı hocam eksi üç ile artı dördü çarparsam eksi on iki yapar. İster böyle yaz, istersen şunu yaz. Bazen de şöyle verir. altı x artı eksi on iki ya bu. Eksi on iki diye verebilir direkt arkadaşlar. Hani şu artı ile eksi muhabbeti var ya, hani burası artı ile eksinin çarpımı eksi yapacaktır. Direkt eksi on iki diye de yazabilir. Bilginiz olsun. altı x eksi on ikiye eşittir bu. Bak yine aynısı. iki kere beş on x, x var yanlarında. iki kere eksi dört eksi sekiz. Çok basit. Hadi gel bir de işlemini yapalım. iki kere eksi üç x eksi altı x yapar. iki ile eksi ikiyi çarparsam eksi dört yapar. Bakın şurada işaretiyle birlikte çarpacaksınız. Dikkat edin. Eksi beş ile eksi dördü çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artı beş kere dört yirmi x yapar. Eksi beş ile de artı biri çarparsam eksi beş yapar. Hadi toplayalım. yirmi x'ten altı x çıkarsa eksi altı x artı yirmi x artı on dört x yapacaktır. Yine eksi dört ile eksi beşi toplarsam ikisi de aynı işaretle toplanır ve aynı işaret yazılır. Eksi dokuz yapacaktır. Neymiş toplam? on dört x eksi dokuzmuş. Bu kadar da basitmiş. Yani burada da böyle komplekse girmek yapamıyorum çok zor demek de komik duruma düşer. Biraz çabalarsan çok rahat yapabilirsin sevgili arkadaşım. Şimdi sıra sendedeyiz. Hem toplama hem çıkarma hem de çarpma yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Gelin temel düzeyde bunlar nasıl yapılırmış hepsini görelim. Sıra sende bölümdeyiz. Hadi bakalım delikanlı arkadaşım. Hadi bir çöz de görelim bakalım. Bir de sonra kontrolünü sağla. Acaba aynı sonuca ulaşmış mıyım ve sonucum doğru mu ya da farklı bir yöntem gösteriyor mu bir kontrol et. Tamam paşam. Şimdi ne demiş bize? iki x eksi bir artı eksi üç x artı dört. Bildiğimiz toplama işlemi ne yapıyorduk? Şöyle iki x'te eksi üç x'i toplayacağım. Katsayılarını topluyorum. Birisi artı iki, diğeri eksi üç. Ya bunları yazdırma bana ya. Hani artı iki artı eksi üç yapacağım. E işaretler farklı. üçten iki çıkardım. Bir büyük olan işaretini yazdım. Eksi bir. Eksi bir x. Ha tutup da eksi bir x diye de yazma amele gibi. Çok çirkin görünüyor. biri yazmayabilirsin baştaki katsayıda. Eksi x olarak yazabilirsin. Ben burayı da eksi x olarak yazdım. Bak bir eksi bir, diğeri artı dört. Sabit sayıları topluyorum. Artı dört ile eksi biri toplayacağım gençler. Eksi bir artı dört. dörtten bir çıktı üç. Büyük olan işaretini yazdım. Artı üç. Aha da cevabım neymiş? Eksi x artı üçmüş diyoruz. Baştaki biri yazmayabilirsin ama işareti yazmak zorundasın sevgili arkadaşım. Hadi gel bakalım şöyle. Bak bu sefer çıkarma demiş. Hemen bunu düzenliyorum. üç y eksi bir dedim. Bu eksiği artı yapıyorum arkadaşlar. İçeridekileri işaretleştireceğim. Artı y yapacağım burayı.
Bu da artı dörttü. Eksi dört yapacağım. Eksi dört oldu. Şimdi topluyorum. üç y artı y. Bunun önünde gizli bir bir var. üç, bir daha dört. Artı dört y oldu mu? Eksi bir burada. Eksi dört burada. Eksi bir, eksi dört ne yapacaktır? Eksi beş yapacaktır. İşte cevabımız dört y eksi beşmiş sevgili arkadaşlar. Bu da yine keyifli, kolay bir soruydu. Ortada çıkarma varsa artıya dönüştür. İçleri de artı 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 eksi eksi gibi. Hani artıysa eksi, eksiyse artıya dönüştür. Adamı cinnete getirme çok kolay ya. Gerçekten kolay arkadaşlar. Hani yapılamayacak bir şey yok. Hani iki kelimemden biri kolay kelimesi ama hakikaten de kolay. Hani üç y eksi bir eksi eksi y artı dördü gördün. Buraya artı yapıyorsan bunları da işaret değiştir. Eksisi artı, artıysa eksi yap, ondan sonra topla gitsin. Bak mesela son olarak şu örneği gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle hafif bir temizlik yapacağız. Arkadaşlar hemen dedim ki kardeşim eksi iki x aynen yazdım. Eksi iki parantezi kapattım. Bu eksiyi artıya dönüştürdüm. Artı. Bu eksiyi artıya dönüştürdüm. Artı dört x. Bu artıyı da eksiye dönüştürdüm. Eksi bir. İşte gördük. Eksi iki x artı dört x. dörtten iki çıkarsa iki artı iki x olacaktır. Artıyı yazmayabilirsin ama iki x yazdık arkadaşlar. Eksi iki artı bir de ne var? Eksi bir var. Bak toplamaya dönüştükten sonra nasıl böyle cillop gibi geliyor arkadaşlar. Eksi iki eksi bir daha ne yapacaktır? Eksi üç yapacaktır. İşte cevabımız eksi iki x eksi üçtür diyoruz sevgili arkadaşlar. Hadi sıra sendenin ikinci sorusuna geçelim. Son kısmındayız arkadaşlar. Birinci konu aslında toplama, çıkarma, çarpma kısımlarını bitirmiş oluyorsun arkadaşım. Tabii ki bunların yeni nesil sorularının çözümleri gelecek arkadaşlar. Konu bitimlerinde yeni nesil soru çözümleri de var ama önceliğimiz ne? Bu işlemleri iyi öğrenebilmek arkadaşlar. Yani öğretmenle birlikte, öğretmen işledikten sonra bir tekrar ya da öğretmen işlemeden önce ön hazırlık manasında burayı bitirmek arkadaşlar. Hadi gel bakalım ne demiş? Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulalım demiş. Çarpma işlemi yapmış arkadaşlar. Tıpkı bizim verdiğimiz örnekteki gibi iki ile üç x'i çarparsam iki kere üç altı x artı iki ile beşi çarparsam iki kere beş ne yaptı? on yaptı arkadaşlar. altı x artı onmuş burası. Hemen şuraya baktığımızda arkadaşlar eksi dört ile x'i çarparsam eksi dört x yine artı eksi dört ile dördü çarparsam eksi on altı yapacaktır. Ya çarparken bakın eksi dört ile x'i çarparken direkt eksi dört x dedim ya. Hocam nasıl oldu bu? Nasıl olacak arkadaşım? Bak eksi dört çarpı x artı dörttü. Şu zıkkımın eğer başında bir şey yoksa ne vardır? bir vardır. E, eksi dört ile de biri çarparsam eksi dört yazarım. Yanında da x yazdım artı. Eksi dört ile dördü çarparsam eksi on altı yapacaktır sevgili arkadaşlar. İşte bu. Hadi gelin en alttakine bakalım ki en alttaki biraz önce çözdüğümüz tiplerden de arkadaşlar. Eksi dördü dağıtacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. üç kere dört on iki x oldu. Var mı sıkıntı? Yok herhalde. Hemen şöyle eksi dört ile artı bir çarpacağım. Eksi ile artının çarpımı eksi dört kere bir dört oldu. Arkadaşlar bakın şu artı iki işaretiyle dağıtın.
Artı iki ile eksi ikiyi çarparsam eksi dört yapar. Bir de x'imiz var. Artı iki ile artı üçü çarparsam artı altı yapar. Bak on iki x'ten dört x çıkartırsam arkadaşlar ne yapacaktır? sekiz x yapacaktır. Eksi dört ile artı altının toplamı altıdan dört çıkarsa iki yapacaktır. Cevabımız neymiş? sekiz x artı ikiymiş diyoruz. İşte bu kadar diyoruz arkadaşlar. Kolay mı? Kolay ama cebirsel ifadelerle işlemleri çok çok iyi yapmanız lazım. Bir sonraki konumuz, bir sonraki kısmımız özdeşlikler olacak arkadaşlar. Orada öz, özdeşliği, Allah'ım dur, Allah'ım affet, o sekizde örüntüler olacak arkadaşlar. Örüntülerde de dikkatli takip edin arkadaşlar. Örüntülerde de böyle enli menli kullanacağız ama orada biraz daha şekil soruları gelecek karşımıza ve keyifli bir kısım mı? Keyifli bir kısım. Yani yazılıda buraları kaçırmak böyle enayilik olur, açık söyleyeyim. Yani rasyonel sayı yapabilen adam buraları kaçırsa yüzyılın enayisi olarak isimlendirilebilir. Yani bir Oscar verilebilir arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar, nerede buluşacağız? Bir sonraki konumuz örüntülerde buluşacağız.